Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda düzenli olarak hem airdropları hem de ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane başvuru formu var. O başvuru formunu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Bunun karşılığında bedava bir çekilişe katılıyorsunuz. Size token çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Ön satışlar neydi? Ön satışlarımız belli yatırımlar yaparak token'ın e, borsalarda listelenme fiyatından daha ucuza alma imkanı sağlıyordu sevgili dostlar. Hala burada süresi geçmeyen e, airdroplar ve ön satışlar var. Özellikle bunlara bakabilirsiniz. Yine biz her pazartesiden pazartesiye çekiliş yapıyoruz biliyorsunuz. Bu haftaki çekiliş videomuz bu arkadaşlar. Bu videoya geliyorsunuz. Sadece beğeni tıklıyorsunuz. Şuraya bir beğeni konduruyorsunuz. Altına da bir tane yorum yazıyorsunuz sevgili dostlar. Ne yapıyorsunuz? Çekilişe katılıyorsunuz. A B D, A B D Tüketici Fiyat Endeksi piyasaları baskılıyor adlı videomuz, çekiliş videomuz. Şöyle sağ köşesinde çekiliş var diye yazıyor zaten. Ne yapacağız? Önümüzdeki pazartesi akşam akşam gece yayınında yirmi bir kırk beşteki canlı yayında kazananları, e, kazananı daha doğrusu e, canlı yayında çekiliş yapacağız. Bu altına da şöyle mesela geçen haftanınkini yazdık ve bu şekilde de kazananı yazacağız sevgili dostlar. Evet, tabi bu çekilişleri ve ücretsiz airdropları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Ee, videolar yüklenir yüklenmez bilgi, bilgi sahibi olmanız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Yine tüm paylaşımlarımızı Para Havadis adlı bir Telegram grubumuz var. Burada da grafik analizleri, airdroplar, sizin sorduğunuz sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz. Sürekli grafik analizi paylaşma, paylaştığımız alan ise Twitter adresimiz sevgili dostlar. Orayı da takip edebilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarımızı videonun altına bırakıyorum. Evet. Dediğimiz gibi Para Havadis olarak size güzel e, hizmetler sunmaya çalışıyoruz. Kanalımızda hem çok az bütçesi olanlar için hem de bütçesi iyi olanlar için birçok hizmet var arkadaşlar. Bu yüzden her videoyu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı ve bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın sevgideğer dostlarım. Evet, istiyorsanız hemen projemize anlatmaya geçelim. Projemiz Solanium üzerinden ön satışa çıkacak. Projenin ismi DeltaFi adlı bir proje. Whitelist'e açık. Whitelist'in kapanmasına bir gün beş saat var sevgili dostlar. Ee, DeltaFi nedir? Ee, ona bir bakalım. DeltaFi e, Yüksek getirisi ispatlanmış, azaltılmış riskle birlikte Solana'nın ekosisteminin sunduğu tüm avantajlardan yararlanan Optimism kullanıcı deneyimine sahip merkezi olmayan bir borsaymış. Yani Solanium ağı üzerinde bir borsaymış arkadaşlar. Fazla abartmaya gerek yok. Öyle bir yazmışlar ki sanki dünyada bir tane var gibi. İnternet sitesi de şu arkadaşlar. Merkeziyetsiz borsalar artık biliyorsunuz D E X diye geçiyorlar veya DeFi diye geçiyorlar. Burada e, demo versiyonu açık mı? Şöyle bir e, şey var. İşte app kısmı var. Burada cüz, Solana cüzdanlarınızı bağlayıp e, Solana tokenlar arasından alsatlar yapabiliyorsunuz. O token'ın kendi token'ı var. Projenin kendi token'ı var. O token'ı da alsat yapabiliyorsunuz. İşte PancakeSwap gibi, Uniswap gibi. Daha önce bunları anlattık. Onun gibi bir proje sevgili dostlar. E, doğal olarak bunların bir token'ı var. O token'la da ne yapıyorsunuz? Takasa girebiliyorsunuz, alsat yapabiliyorsunuz. Bir iş dediğimiz köprü değişimleri falan yapabiliyorsunuz. Böyle bir proje. E, projenin satış fiyatı sıfır nokta beş sent olacakmış sevgili dostlar. E, kilitsiz olacakmış. Yani e, proje satıldıktan sonra tokenları hemen alabilecekmişsiniz. E, ondan sonra şöyle bir bakalım çözüm ortakları arasında Amazon, e, Facebook ıvır zıvır olduğunu yazıyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış onlara ilerleyen zamanda bakabiliriz. Toplam bir milyar arzı varmış arkadaşlar token'ın. Toplam bir milyar arzı varmış. yüzde on beşi takım ve reklama ayırmış. Geri kalan dağıtımları görebiliyorsunuz. Böyle bir proje. Projeye Solanium üzerinden katılacağız. Solanium üzerinden projeye nasıl katılırız onları anlatacağım şimdi. Solanium üzerinden iki şekilde projeye katılabilirsiniz sevgili dostlar. Bunlardan bir tanesi e, Slim Token var. Bu Solanium'un kendi token'ı. Bunu stake ederek katılabilirsiniz. Bunun için bir Sollet, tabii burada katılmak için Sollet cüzdana ihtiyacımız var. Onu da anlatacağım şimdi. Şurada aşağıya gelip bu Slim token'ları stake ederek e, çekiliş hakkı, piyango bileti diyorlar. Piyango bileti hakkına sahip olabilirsiniz. Bir başka seçenek ise sosyal medya görevlerini yaparak, sosyal medya görevlerini yaparak yine çekiliş hakkına sahip olabilirsiniz. Projeyle ilgili tüm detayları şu aşağıdaki bu linkleri bırakacağım size. Detaylarını buradan Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Dediğim gibi Sollet cüzdana ihtiyacınız var öncelikle. Sollet cüzdanınız yok ise Sollet cüzdan nasıl kurulur? Böyle Chrome'a nasıl eklenti yapılır? Videonun altında link var, anlatım videosu. Onu kullanabilirsiniz. Buradan Sollet'i seçeceğiz. Şurada kullandığınız, şurada yazan cüzdanlardan herhangi biri de olabilir arkadaşlar. İlla Sollet olmasına gerek yok. Ama Biz çok böyle cüzdan kalabalığı olmasın diye ne yapıyoruz? Ee, işte Smart Chain ağı için MetaMask falan kullanıyoruz. Solana için de Sollet kullanıyoruz. Tabii siz başka bir cüzdanda kullanabilirsiniz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Bazen bu Solanium sitesinde cüzdan bağlarken sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden tekrar tekrar denemeniz gerekebilir. Yani sizle alakası olmayan bir durum. Özellikle bu whitelistler açık olduğunda site böyle bir garip yavaş çalışma özelliği var. Evet. Tekrar şifremizi giriyoruz. Approve diyoruz. Cüzdan bağlantımız geldi. Cüzdan bağlantımız geldikten sonra önce Register Whitelist kaydı yapmamız lazım. Bu ülkelerden birinde olmadığımıza dair taahhütte bulunuyoruz. Ee, güvenlik sorusu soruyor. Güvenlik sorularını cevaplayalım. Evet, güvenlik sorularını sordu. Şimdi açıldı ekran, gördüğünüz gibi aşağıya bir ekran açıldı. Dediğim gibi Slim'i yaparak e, burada staking pool tickets, yani staking yaparak e, çekiş hakkı kazanabilirsiniz veya sosyal çekiş hakkı kazanabilirsiniz. Biz şimdi cüzdanı bağlar bağlamaz zaten bir tane çekiş hakkı kazandık. Şurada belli görevler var. Onları da hep beraber sizinle yapacağız. Onları da yaptıktan sonra daha çok ticket sahibi olacağız. Toplam sekiz ticket'a yakın ticket sahibi oluyoruz. Standart görevler var işte. Daha önce yaptığımız gibi. Telegram grubuma dahil ol. Ee, işte Twitter adresini retweetle gibi basit görevler var. Onları hep beraber yapacağız. Zaten biz Solanium'a zaten üyeyiz. Üye olduğum için giriş yapmıyorum. Siz yapın. Komple dedik. Gördüğünüz gibi bakın burada iki tane ticket'ımız oldu. E, follow the detail deltafi diyor. Onu da follow yaptık. Daha sonra Solanium'u da yaptık. Evet. Şimdi e, following and retweet diyor. Şunu retweet yap diyor. Şöyle e, tıklarsak bunun üstüne. Şöyle bir beğeni atalım. Şöyle bir retweet yapalım. Retweet yaptık. Profil diyoruz. Tweet and replies diyoruz. Buradan bizim yaptığımız retweet dediğimiz paylaşıyı, bağlantıyı copy the link tweet diyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Evet, bunu da yaptık. Şimdi Instagram görevi var. Solanium'u zaten takip ediyoruz. Şunun üzerine tıklıyorsunuz sevgili dostlar. Ee, bunun üzerine tıkladıktan sonra şuraya üç tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Şurada deltafi yazması lazım. Başka bir şey yazmaması lazım. Dikkat edin.
Evet, şöyle paylaş diyoruz. Hata verirse uygulamadan yapın. Bir de beğeniyi koyuyoruz. Sonra devam diyoruz. Buraya da Instagram kullanıcı adımız neyse onu yazıyoruz. Bu kadar basit. Evet, görev bitti. Toplam sekiz tane sosyal etki çekiliş hakkımız var. Bunu sekiz tane çekiliş hakkına çıkacak mı çıkmayacak mı hep beraber göreceğiz. Kazandığımızı kazanmadığımızı nasıl anlarız? Şu bittikten sonra şuna başladığı zaman burada yine cüzdanınızı bağladığınızda kazanan ticketlarınız var. Şey, kazanan işte çekiliş, çekiliş haklarınız var. Başvuru yapabilirsiniz diye, diyecek. Veya işte e, kazanan ticket'ınız yok derse de ne yapmış olur? Kazanan işte kazanmış olmazsınız, çekilişte size çıkmamış olur. Kısaca e, böyle kontrol yapabilirsiniz. Alımları nasıl yapacağız? İşte kaç tane çıktı diyelim? on tane. sıfır nokta sıfır beş U S D C T tanesi. Ona göre hesabınızı yapıp Sol, Sollet cüzdanınıza U S D C coin koymanız lazım. Karıştırmayın, U S D T değil. Bir de alım satım komisyonlarını öderken e, biraz Solanium'a ihtiyacınız var. Çok abartılı bir şekilde değil. Buradan normal buy diyerek alımları yapabileceksiniz. İş bu kadar arkadaşlar, basit. Zaten dediğim gibi eğer size alım hakkı çıktıysa burada sales kısmı yazıyorsa şu üstte rakam yazar, altında da buy, buy veya approve gibi bir şey yazar. Basarsınız. Cüzdanınızı, Sollet cüzdanınızdan yetki ister. Sollet cüzdanınıza yetkiyi verirsiniz. Ona göre Sollet cüzdanınızdan U S D C tokenları çeker, çeker. Onun yerine DeltaFi tokenları sizin cüzdanınıza gönderir sevgili dostlar. Evet, sistem bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara sorabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, böyle paylaşımların gelmesi için videoya nokta dahi olsun yorum yapabilir, videoyu beğenebilir ve bize arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.